Merhaba arkadaşlar. Bugün de size pedalın e, can mana kısmını anlatacağım. E, yani otomatik can, otomatik mana basma kısmını anlatacağım. E, diğer modların aksine arkadaşlar bu modda programın açık olması gerekiyor. E, Arduino görüntü işleyemiyor. Görüntü işleme sistemine dayalı bu kısım. E, bunu program işliyor arka tarafta ve cihaza komut gönderiyor eğer koşul sağlanırsa. Koşullar burada arkadaşlar. E, can, mana kısmı, bu can kısmı, bu mana kısmı. Buraya can potunun olduğu slotu giriyoruz. Bende dokuzmuş. Buraya da mana potunun slotunu giriyoruz, sıfır. Ee, buraya da yüzdelik değerini giriyoruz arkadaşlar. Kaç yüzde kaça indiğinde basmasını istiyorsak buraya o değeri giriyoruz. Mana da aynı şekilde arkadaşlar. Öncelik sıralaması var. Ee, öncelik can potundaysa arkadaşlar can potu buraya geldiğinde sürekli modu basacak. Yani can potu daha öncelikli. Ee, bura yüzde yirmiye indiğinde, bura yüzde otuzun altına indiğinde e, can basacak arkadaşlar. Öncelik canda olduğu için. E, şimdi modu şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. E, buna bastığınızda can barınızı algılıyor arkadaşlar. Buna bas, basarken can barınızın, canınızın ve mananızın full olması gerekiyor. Yani full seviyedeyken basmanız gerekiyor. Öbür türlü yarıdayken bastığınızda full algılar arkadaşlar. yüzde yüz üzerinden değil yüzde elli üzerinden hesaplama yapar. Ee, böyle bir alanı tarıyor arkadaşlar. Şu an kaydıramıyorum can barımı. Ee, çünkü e, adım belli olacak diye kaydıramıyorum arkadaşlar. O yüzden buradan algılatacağım. E, videoyu durdurup bir de ortaya getirip algılatacağım. Arkadaşlar şu an e, buna bastığımda can potunun yerini algılayacak. Ancak bunlar açık olmadığı için şu an göremiyoruz can değerimizi. Bunları aktif ettiğinizde gözükecektir. Kaldırdığınızda gözükmeyecektir. Aktif ettim arkadaşlar. Bastım, cam e, manamı algıladı. Şu an arkadaşlar her vurduğumda skill atayım şu şekilde. Her vurduğumda mana düştükçe burada da yüzdelik cinsten değerini görebileceğiz arkadaşlar. Ee, yüzde yirmiye geldiğinde, yani yüzde yirminin altına indiğinde basacak. Bir daha vurduğumda muhtemelen düşecek. Düşmedi. yüzde yirmide kaldı. Bir daha vurdum. Düştü ve e, mana potunu bastı arkadaşlar. Buradaki seviyeyi yüzde e, şöyle kapatayım önce, burayı spamlayacak yoksa yüzde doksanı aldım arkadaşlar. Otomanayı tekrar açtım. Şimdi sürekli basacak. yüzde yüz olana kadar basacak.
E, can potum da düştü. E, can potumu da yüzde yüz yapayım. Yani şöyle yapayım, hatta durun şu ikisini de kaldırayım. Burayı yüzde yüz yapayım. Pardon, doksan dokuz yapayım. Buraya da doksan dokuz yapayım arkadaşlar. Can mana açtım da e, ikisi de doksan dokuz şu an, ikisi de yüzde yüz. E, ikisini de yüz yaptım hayal edin. İkisi de yüz olduğunda arkadaşlar sürekli can potu basacak. Yani şöyle örnek göstereyim. yüz yapayım, hatta göstereyim. yüz yapayım. Burayı da yüz yapayım. Şimdi arkadaşlar can mana aktif ettiğimde sürekli can basacak. Çünkü öncelik canda. İki koşul da sağlıyor ama öncelik canda olduğu için canı basıyor. Önceliği manaya çektiğimde sürekli mana basacak arkadaşlar. İki koşulu sağlıyor. Önceliğe bakıyor bu durumda. Ee, ikisini de kapattım şimdi. Ee, tekrar doksana alayım şu şekilde. Burayı da doksana alayım. Ee, can potunu hiç açmadım arkadaşlar. Öncelik canda olsa bile can potu açık olmadığı için sadece mana basacak. Ee, tekrar açayım. Manamı azaltayım biraz. Gördüğünüz gibi bastım, o da bastı. Bastım, bastı. Yani bastığında görebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle biraz spamlayayım. Gördüğünüz gibi şu an silahın R P R'si geldiği için çok mana yiyor. Ee, bu şekilde mananızı hep istediğiniz seviyede tutuyor. Veya burayı yüzde yirmiye çekebilirsiniz. Şu şekilde yüzde yirmi diyebilirsiniz. yüzde yirmiye kadar basmaz. Geldiğinde yüzde yirmiye geldiğinde basar arkadaşlar. Şu an yüzde otuz bir, yüzde yirmi bir, yüzde dokuz ve şu an bastı. Bir daha vurdum. yüzde yirmi dokuz, on sekiz ve bastı. E, bu mod bu şekilde arkadaşlar. E, anlık olarak mananız arttığında zaten burada da yüzdeli cinsi de anlık olarak hesaplıyor arkadaşlar. Canınızı, mananızı, yüzdeli cinsini. Yani, e, her arttığında yüzdelik değer artışı olursa bu da yüzdelik olarak yansıyor arkadaşlar. E, bu modda anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar modu kullanmanız için, e, programın açık olması gerekiyor. Arka tarafta görüntü işlemesi gerekiyor. E, diğer modlarda hiçbir modda programın açık olmasına gerek yok. Bunu tekrar hatırlatayım. E, okçusunuzdur. E, can, e, mana işte belli bir seviyeye geldiğinde basmasını istiyorsunuzdur. Bu şekilde bir yapıyla, e, yani bu, bu, bu yapıyı kullanabilirsiniz. Bu sebeple koyduk arkadaşlar. Ee, onun harici programın açık olmasının da herhangi bir sakıncası yok. Ama biz, e, garanti olsun istiyoruz. Yani programı hiçbir şekilde oyun açıkken açık tutmanıza gerek yok. Ayarlama yapacaksanız açabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok programın. E, yakalanma riski yok. E, bir oyunun güvenlik duvarına müdahale ettiği bir durum yok. E, görüntü işleme sayesinde belli başlı, e, koşullarla Arduino'ya yani pedala komut gönderiyor. Pedal da bu gelen komutları işleyip duruma göre tepki olarak Windows işletim sistemine geri gönderiyor arkadaşlar.
E, bu modda anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.